Arkadaşlar kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sabahlayacağız. Şu an saat zaten ben yine aynı her videoda yazdığım gibi bir köşeye yazarım. Saat 12. 12 1'e geliyor. Şimdi öyle Betül var yanımda şu an. Film izliyor. Sabahlayacağız dayanabildiğimiz kadar. Şimdi benim birkaç işim var. Betül odaya gidecek. Ben de kitaplarımı toplayacağım. Öyle. Şimdi o zaman ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi işlerimi bitirdim. Şimdi su kuşlarımı size göstereceğim. Şu an çok çocuksu oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi su kuşlar burada. Aslında çoğunu Betül yaptı. Ama ben de birkaç tane yaptım. Arkadaşım öğretti bana. Da bunu yapmasını. Göremiyorsunuz. O yüzden şöyle yapacağım. Şimdi önce şöyle Coco Milk yazıyor. Çikolatalı süt. Öncelikle bu çok güzel. Can sıkıntısından biz böyle görüntüler uzaklaşma birbirimizi yapıyoruz. Evet, bunu ben yapmıştım. Kedili. O kadar hayvan severim ki yani. <laughs> Allah'ım ya. Sonra Betül şöyle bir tane karpuzu yapmış. Betül yaptı bunu. Bunu da Betül yaptı. Betül birinci sınıfa gittiği için böyle etkinlikler eli içinde yatkın ve iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar şu sese bakın. Bu beni çok rahatlattı. Çocuk gibi. Bakın. Ve geri açılıyor. Çok güzel. Aynı şekilde bu şey de öyle. Squishy. Mukuşi mi squishy mi öyle bir şey. Gördüğünüz gibi açılıyor. Çok güzeller. Bu da aynısı. Aa, çok güzeller. Yani böyleler. Çok eğlenceli ve güzeller. Betül çok güzel yapıyor arkadaşlar. Neyse. Ben şimdi kaldıracağım ve birazcık film izleyeceğim. Arkadaşlar şu an saat 2:20. 2:30'a geliyor. Uykum çok geldi ama dayanacağım. Şu an çok kötü bir ışıkla. Işık kalitesi çok kötü. Düşük. Saat 2:30. Çok uykum var. Dayanacağım. Oyun oynamaya dalmışım ve saat 4. İnanmıyorum. 5 hatta sabah ezanı okunuyor. Bakın havada kızarık zaten. Şarjım da bitti.
Şöyle göstereceğim. Sabah ezanı okunuyor. Saat 5'e kadar dayandım arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugün sizlerle birlikte sabahladık ve çok uykum var. Gözlerim şiştim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.